Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir konuyla karşınızdayım. Konumuz şu. Eski sevgili ama uzun da bir süredir iletişimsiz olduğunuz bir eski sevgiliniz, eski flörtünüz, yarım kalmış bir hikayenize bakacağız. Yani belki dört beş senedir iletişim almadığınız biri bile olabilir. Bakalım neler hissediyor ve size böyle bir adımda atacak mı yoksa kendi yolunda mı ilerleyecek? Instagram hesabım Tutulma Tarot'ta ve Twitter hesabım Ophelia'da bunun deste seç görsellerini koydum. Birinci görsel için bunu hazırladım. İkinci görsel için bunu hazırladım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Instagram hesabıma sizi beklerim. İzninizle ben birinci deste, birinci görselden başlıyorum. Şimdi kartları bilerek önceden hazırlıyorum ki e, çok uzun süre olmasın video. Yüklerken sıkıntı olabiliyor. Şimdi bakalım. Yolculuk, mistik, şaman ve büyücü. Şimdi güncelde size karşı hislerine baktığımda arkadaşlar şunu söyleyebilirim ki son zamanlarda sizinle ilgili rüyalar görüyor veya sosyal medyanız onun önüne düşüyor. Etkileşimleriniz, işte tweetleriniz vesaire bile olabilir. E, Reels'larınız onun önüne düşüyor olabilir. E, yani bu kişi şu an size karşı aslında güçlü bir enerji hissediyor. Böyle bazen iç sesi, kalbi e, sizi düşündükçe ağrı duyuyor olabilir. Böyle şey, bazen keşke diyor olabilir. Yani birkaç şey farklı olabilirdi. Bazı şeyler daha iyi olabilirdi diye düşünüyor olabilir. Hazır tam Merkür Retro'ya yaklaşmışken bu açılımın denk gelmesi de bence bir tesadüf değil. Hiç aklımda yoktu bu açılımı yapmak. Böyle biraz kalpten bazı şeylerin değişebileceğini dilemek. Ama aynı zamanda bir yolculuk yapması gerektiğini düşünüyor sizin yanınıza gelmek için. Bu gerçek bir yolculuk olabilir. Yani bir yol almak, ruhsal bir mesafede olabilir. İçsel bir yolculuk almak. Bir şeyleri aşması gerektiğini düşünüyor. Yani bazı sınavları vermem gerek, bazı yollardan geçmem gerek, bazı haberleri yollamam gerek diye düşünen bir karşı taraf var. Ya ben yine de şaman kartlarında kişiyi içine kapanık görüyorum sizle ilgili meselede. Yani mesela sizden çevresine çok bahsetmiyor, adınızı bile anmıyor olabilir. Daha çok içine, kalbine gömmüş. İç ses de sizi anıyor olabilir ama anıyordur. Onu söyleyeyim. Derinlerde bir yerlerde yarı, yarım kalmışlığım var diye bir his olabilir. Veya merak duygusu olabilir. Özellikle uzun süredir sizden haber alamıyorsa bunun merakı olabilir. Yani biraz dileme hali, görme hali, yolculuk yapma hali, yanınıza gelme hali, isteği söz konusu. Fakat çok da gizemli tutması gerektiğini düşünüyor size. Yani böyle artık araya nasıl meseleler girmişse bu belki size yaptığı davranışlardan kaynaklanıyordur. Yani biraz yasaklı görüyor. Yani öyle kolay kolay adını anamam, öyle kolay kolay işte ben X'i özledim diyemem bir arkadaşıma diye düşünüyor olabilir. Ee, Ee, sürekli bir kanatlı hayvan <laughs> teması var. Ee, kanatlı hayvanlar, özellikle kuzgunlar, kargalar, baykuşlar, bunlar biraz kötü şanstır arkadaşlar. Kötülüğe biraz, kötü şansa, gecenin o karanlığına, e, ama aynı zamanda bilmeye, bilgeliğe işarettir ve haber yollamaya işarettir. Haber alma isteği var. Görme isteği var özellikle. Ya biraz yaşlı ruh. Özellikle çok şey, çoğu şey onun böyle bilinç altında. Bilincinde değil, bazı duygularını göremiyor olabilir, hissedemiyor olabilir. Gün içinde sizi aşırı düşünmüyor, aşırı adınızı anmıyor olabilir. Fakat bir anda ansızın bir karanlık vakti, bir akşam vakti, belki uyumadan önce bir anda aklına düşüyor olabilirsiniz. Daha bastırılmış duygular var. Daha içe gömülmüş, daha kendini kapatmış. Ya gerçekten yani dediğim gibi adınızı ağzına almıyordur mesela. Kimseye bahsetmiyordur. Tekrar tekrar bunu söylüyorum ama ama göksel olaylardan çok etkileniyordur. Gece vakitleri veya gün doğumuna doğru vakitler, tam böyle güneşin ufukta yavaş yavaş belirdiği vakitler aklına geliyorsunuzdur. Bir de tutulmalardan etkilenecektir arkadaşlar. Ee, ay tutulmasından da güneş tutulmasından da, özellikle güneş tutulmasından etkileneceğini görmekteyiz. Yani biraz daha sizi bastıramayacağı bir sürece girecek olabilir. Fakat bu kişinin bazı yetenekleri de çok kuvvetli. Saklama enerjisi özellikle kuvvetli. Bir şeyi gerçekten çok iyi saklar. Dolayısıyla saklamak istediği kişi sizseniz sizi de kendi içinde çok iyi saklar. Hayatına çok rahat bir şekilde devam ederken siz onun sinesinde bir yerde kalırsınız. Yani bastırır, saklar. Bu tutulmalarda da yine ketum olur, ağzı kapalı olur. Doğru olan bu diye düşünür. Mistik şaman, yaşlı ruhtur. Şey gibi düşünün onu, armış gibi düşünün. Sessizliktir. Yaşlı ruhtur. Sizden uzaklaşmaktır. Farklı bir yöne bakmaktır. Yola bakmaktır özellikle. Bir yola bakmak ama yolculuğa çıkmamaktır. Peki hisleri biraz bu yönde. Yani bazen bir kişi hislerini bastırır. Görmemezlikten gelir. Kafasında onay veremez ve yıllar akar gider. Peki neden olmuş bunlar, tüm bu yaşananlar? Şimdi ya sizin ruhsal bağınız hala kopmamış olabilir. Onu söyleyeyim. Sadece dünyada var olamıyorsunuz. Evrende bir yerde, ruhsal bağlarda veya farklı yaşamlarda henüz hiç ayrılmamış bile olabilirsiniz. Ruhsal bağınızda bir kopuş görmüyorum. Mesela bu kişiye bağ kopartma belki işlemiyor bile olabilir. Fakat sizin gerçek dünyevi düzendeki bağınızda hiç ya tamamen koptu ya da hiç oluşmamış olarak geliyor. Yani bir şeyler böyle akmamış, büyümemiş.
Ya birbirinize bir ders vermeye gelmişsiniz, özellikle onu söyleyeyim. Bir potansiyeli keşfetmeye, bir ders vermeye, birbirinizi farklılaştırmaya gelmişsiniz. Daha olgun bir hale çevirmeye gelmişsiniz. Bir potansiyel varmış. Çok çok temiz bir ilişki olabilirmiş. Bir potansiyel varmış. Bir topluluğun içinde var olma potansiyeli varmış. Fakat tabii ki bazılarınız için bu oluşamamış olabilir. Ee, ya biraz bilinçsizce hareket edilmiş. Toymuşsunuz. Her iki taraf da birbirisi için toymuş. Toy zamanlarıymış. Bu yüzden mesela güçlü bir bağymış ama e, potansiyelini yaşayamamış olabilir bu güçlü bağ. Her güçlü bağ potansiyelini yaşamak zorunda değil sonuç olarak. Aranızdaki şey e, büyük bir potansiyele, yani bilinç düzeyine çıkartamadığımız şeyler bazen kader olarak karşımıza çıkar ya. Çok sevdiğim Carl Jung'un bir sözü vardır. Bilinç düzeyine çıkartamadığı şeyler hayatta karşımıza kader olarak çıkar diye. Su tam bir mintika denizleri. Su dünyada bilinçaltından, temizlikten bahseder. Farkında olmadığımız detaylardan bahseder bize. Yani her iki taraf birbirinin farkında olmadığı detaylarını göstermiş. Yani bu kişiyle tanışmakta, bu kişiyle yaşadığınız süreçte yarım kalmışsa yarımlığı da, tam kalmışsa tamlanması da hepsi de kaderinizde varmış. Kadersel bir süreçmiş. Ve ruhsal olarak bağınız da tamamen kopmamış. Ama bu şu demek değil. Belki de bir daha hiç birleşmeyeceksiniz dünyevi düzeyde. Bakın bu olabilir. Yani böyle mesela her iki taraf birbirinin astrolojik haritasını biliyorsa sinastrisine falan bakabilir. Güçlü bağlarınız olabilir. Birbirleriniz için hem bir ders vermeye, hem her iki taraf birbirinin potansiyelini keşfetmeye, onu farklılaştırmaya gelmiş. Hem de hmm, bilinçsizliğe, toy zamanlara denk gelmiş. Yani mesela her iki tarafta siz de o da bazen şunu diyor olabilirsiniz, hani farklı bir zamanda daha iyi şeyler yaşayabilirdik. Yani benim de yanlışlarım oldu, onun da oldu, hatalarımız oldu diyor olabilirsiniz. Başka daha buradan ne diye çıkabilir? Ya çok da temiz bir enerjisi var ama ya. Özellikle Mintika Denizleri'nin enerjisi benim çok hoşuma gidiyor. Tertemiz. Deneyim. Bir deneyimmiş. Gerçekten tüm bunların hepsi, yaşadığınız tüm bu süreç bir deneyimmiş ya. Korunmuşsunuz da ama şu var. Taraflardan biri korunmuş. Ya mesela diyorsunuz ya yarım kaldık falan diye düşünüyorsanız korunmuşsunuz. Çünkü çok da zarar görebilirmişsiniz. Bazen acı deneyimler olur.
Bir şeyleri öğretmiş. Her iki tarafta her iki tarafa bir şeyleri öğretmiş. Öğretebildiği kadar. Yani diyebileceğim sanırsam başka bir şey yok. Kesinlikle birbirinize bir deneyim ve bir ders olarak gelmişsiniz. Bazılarınız bu potansiyeli dibine kadar yaşamış. Bazılarınız ise bu potansiyeli bilinçsizce toy enerjilerde hareket etmiş. Ama hani o toy enerjilerde hareket etmek bile bir deneyim olarak geliyor. Şimdi bakalım süreçte neler olacak, neler yapacak, neler yaşatacak, adım mı atacak, kendi yoluna mı bakacak? Şimdi kupa beş, üzüldüğü bir durum var. Tılsım dokuz, tılsım yedi. Ya arkadaşlar sessiz kalır, adım atmaz, etkileşim vermez, üzülüyor, onu söyleyeyim. E, fakat bu ilişkinin, bu bağın tamamen kurtarılabileceğini de düşünmüyor. Yani kendi hüznüne o kadar odaklı ki gerçekten e, üzülüyordur. Hala ara sıra üzülüyor, hala ara sıra biraz yas tutuyordur. Hayatında böyle kaybettiği şeyler oldukça siz aklına geliyorsunuzdur. Fakat çok şey oldu, çok şey yıprattık birbirimizi diyordur. Ve hani biz artık kurtarılamayız diye düşünüyordur. Bu bir yanılsama, kurtarılabilir. Bakın hala devrilmemiş iki kupa var. Fakat bu onu görmüyor. Yani kimse de ona bunu gösteremez zorla. O buna odaklı durumda. Yani üzülüyorum, kırılıyorum ama hani bitti gitti. Artık oldu, yaşandı diye düşünen bir enerjide. Yani çok siz de özellikle çok dik bir duruş sergiliyorsunuz. Bu kişi bu sırada hayatına birini almış, ondan sonra bir ayrılık yaşamış olabilir. Ee, onu söyleyeyim. Ha, genel anlamda bir adım da gelmez. Sessizlik, böyle harelenip gidersiniz birbirlerinizin hayatınızdan. Belki size siz bir adım verseniz tekrardan bir şeyler olabileceğine inanmayabilir bile. Onu söyleyeyim. Yani bazı şeylerin de olmayacağına çok kafa yormuş, çok inanmış. Hani pek bir şey çıkmıyor, pek bir etkileşim yok, pek bir şey yok. Belki olacaksa bile yıllar yıllar sonra olabilir. Kartlar çok da yavaş ve etkileşimsiz, iletişimsiz çalışıyor diyebilirim. Yani böyle akıp gidecek. Araya bir dişil enerji girebilir. Yani pek bir şey çıkmıyor. <laughs> Onu diyeyim. Yani belki siz adım atarsanız bir ihtimal. Ee, Tılsım yedi. Bekleyişler olur tamamen, en azından onun açısından. O bekleyiş taraftarı olur. Her şey ve herkesi bekler. Açılımımız bu kadardı. İzninizle ikinci desteme geçiyorum artık. Hoşça kalın. Toplayayım hemen burayı. Ben kartlarımı toplar toplamaz hemen yerine koyarım. Hemen.
Şimdi ikinci deste. Bir de size bakalım. Hmm. Hisleri ne? Duyguları ne? Orta dünya ve kahin. Şimdi şöyle, birinci destenin aksine burada da her şey orta dünyada. Yani bildiğimiz düzeyde gerçekleşiyor. Bazı şeylerin şifalanması gerek, değişmesi, dönüşmesi gerek. Şey gibi düşün, bir yılanın derisini bırakması gibi düşünün. Ee, aynı zamanda sizden bir haber alma isteği, sizi fark etme isteği, sizi bir duyma isteği var, sizi bir görme isteği var. Fakat bu kişi hisleri de çok kuvvetli. Diyor ki yani zaten ben onunla bir şeyler yaşayacağım, bizim aramızda bir şeyler olacak, bunu biliyorum diyen de bir enerjisi var. Özellikle kahin net bir şekilde benim gözlerim kapalı bile olsa ruhum açık. Ben hissediyorum. Ben işte onunla, yani sizinle bir şey yaşayacağım. Tekrardan bir etkileşimimiz olacak, bir iletişimimiz olacak. Bunu hissediyorum. Bizim tekrardan yaşanacak bir döngümüz olacak diye düşünen bir karşı taraf var. Fakat şu an zamanı değil diye düşünüyor. Bir de karşı taraf spiritüelliğe çok meraklı biri de olabilir. Kadın olsun erkek olsun hiç fark etmez. Çok spiritüelliğe meraklı, astrolojiye meraklı, taşlara meraklı, dini yönü belki kuvvetli. Hani kaderden öteye de yol yok diye düşünen de biri olabilir. Bana biraz mistik biri geldi. Mistik biri deyince işte böyle büyüyle müyüyle uğraşıyor gibi düşünmeyin. Ya da astrolojiyle uğraşıyormuş gibi düşünmeyin. Belki tasavvufçu, belki namazında, niyazında çok temiz biri. Ya da şöyle, bunların hiçbiriyle uğraşmıyordur ama yani yüzü bile pasparlaktır, tertemizdir, nur yüzlüdür deriz. Hani hisleri çıkıyordur, iyidir, karakteri iyidir, temizdir. Ha, yani böyle hayatını bir değişim dönüşümden geçirmiştir. Hissediyorum bir yerlerde bir şeyler olacak diyen bir enerji var. Böyle şey, kendi elinde de bir ağırlığı olabilir arkadaşlar. Özellikle size yaşattığı süreçten kaynaklıdır. Belki de hayattaki sorumluluklarından kaynaklıdır. Elinde de onun bir ağırlık olduğunu görüyoruz. Bir ağırlıkla bir şeyleri yapmaya çalışıyor. Bir şeyleri düzeltmeye çalışıyor kendi hayatında. Kendi hayatı da çok böyle güllük gülistanlık, akıp giden tatlı bir enerjide değil. O da bir şeylerle uğraşıyor. Mesela şifaya çok merak salmış olabilir. Mesela belki doktor, belki tıp, tıp, tıp okuyor, tıp kazanmak istiyor. Çok çalışıyordur. Ya da doktor olmuştur, çok çalışıyordur. Veya atıyorum şifa sadece beden şifası değil ki ruhsal şifa vardır mesela. Öğretmenlik çok şifalı bir meslektir. İnsan konuştuğuyla şifalandırır. Psikologluk, psikiyatri, her şey. İmam, din, hoca, her şey. Bir şekilde çevreye şifa dağıttığı bir sorumluluğu olabilir. Böyle bir dağıtıcı bir rolü var. Ee, size karşı enerjisinde ise biliyorum bir şeyler daha yaşanacak. Kadersel bir sürecimiz olacak. Bir şeyler değişecek, dönüşecek. Ee, keskin bir bakışı var ama sert ve sinirli. Bazı konularda size nedense sinirli arkadaşlar.
Sizden bir şeyleri değiştirmenizi istemiş ve siz değiştirmemiş olabilirsiniz. Biraz onu bir sinirli de görüyoruz ve hızlı, ağaç kakan gibi. Bazen sizi çok konuşuyor da görüyor <laughs> olabilir. Çok konuşuyordu, beni çok bunaltmıştı diye düşünüyor olabilir. Yine de iki düşüncesi var. Biliyorum kadersel bir sürecimiz var. Tekrardan bence bir şeyler yaşayacağız diyor. İki, bir de kaderden öteye yol yok yok. Yani içimdeki sese ben güveniyorum diyor. Şimdi bir olgunluk farkı da olabilir bu sırada. Özellikle siz biraz daha çocuk, o biraz daha fazla yaşlı bir ruh belki olabilir. Tüm bunları neler yaşamışsınız, neden yaşamışsınız? Bütün yollar eve çıkar. Sonradan fark etme, sonradan kıymetini anlama durumu oluşmuş olabilir. Yani hep bir zekayla hareket etme hali, hep bir iç sesi zeka, iç sesi zeka, bir akışa bırakamama hali. Bu sınav size akışa bırakıp bırakamayacağınızla alakalı bir sınav olarak gelmiş. Akışı bırakabilecek misiniz? Ee, enerji aktifleştirebilecek misiniz? O adımı atabilecek misiniz? O kabuğunuzu kırabilecek misiniz? Hep bunların sınavı olarak gelmiş. Yani özellikle mavi alev bize kendiliğinden uyanma diye bahseder. E, onunla siz karşılaştığınızda ilk karşılaşma anınıza gidin. Daha farklı hissetmiş. Sanki böyle bir şeyler içinizde e, yanmış olabilir. Tam bir uyanış, uyanma süreci olarak gelir. Yani bu sadece ruhsal değil, fiziksel olarak da bir uyanıştan bahseder. Harekete geçmekten bahseder. Kim adım atacak, kim öncelik olacak, kim emin hareket edecek. Bununla alakalı bir sınavınız varmış diyebilirim. Bir şeyler hareketlilikten dolayı olmuş. Yani ya fark ettim, sizi iletişim ve eylemsellik kurtarabilirmiş. Söyleyeyim. Burada iletişim ve eylemsellik söz konusu. Ki zaten bir de mavi alev alıyoruz. Mavi alev bize biraz da der ki zaten akışa tekrardan bir bilgi geliyor, bir akış geliyor, bir adım geliyor, bir etkileşim geliyor. Bir şeylerden bahseder bize. Söyleyeyim. İlla ki yani adım atılamadığı için bitmiş bir ilişki mesajı vermek zorunda değil. Belki de adım geliyor. Belki de etkileşim geliyor. Olabilir. Ee, sonrasında ise daha niye çalıştınız, niye kazandınız birbirinizi? Yani bütün yollar eve çıkar birbirini. Evdeymiş gibi hissetme hali her iki taraf için önemli olabilir. Huzur her iki taraf için önemli olabilir. Huzurla alakalı sınavlarınız olmuş olabilir. Akışa teslim olmak. Akış burada çok önemli geliyor. Eğer ki bir daha etkileşimleriniz olursa lütfen akışa teslim olun. Hesap kitap yapmayın. Ya başıma şu gelirse bu gelirse. Bu çağın bir hastalığı. Hiç üzülmek istemiyor. Hep mutlu olmak istiyor. Ya üzülürsünüz, geçer, gider. Hani akışa bırakmak çok önemli. Akış ne kadar sert olursa olsun. Ee, sizin dersiniz etkileşimler, iletişimler, fiziksellik ve akışa bırakmak üzereymiş. Peki bakalım neler olacak? Adımlar gelecek mi? Etkileşimler olacak mı? Bir de ona bakalım.
Değnek şövalyesi. Kupa onlusu, kupa kraliçesi. Şimdi özellikle bu kişinin şu an hayatında biri olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hayatında bir ilişkisi olabilir. Bu ilişkiyi evliliğe taşımak istemiş olabilir ve şu an bu süreç onu biraz sıkıyor, canını sıkıyor, endişelendiriyor, iyi veya kötü. Özellikle altınla ilgili bir durum söz konusu oluşmuş olabilir. Yani şöyle, ya şimdi evlilik sürecine girmiş, orada altın, sen şunu aldın, sen şunu verdin gibi maddi konulardan çok sıkışmış ve şu an kaçıp kurtulmak bile istiyor olabilir. Aynı zamanda bu kişi size e, adım atabilir, adım ve etkileşim verebilir. Özellikle hayatında biri yok diyenler için adım ve etkileşimlerin gelme olasılığı gayet yüksek gözüküyor diyebilirim. Size adım atar, etkileşim verir, acabalarıyla, keşkeleriyle ne olacak, cevap alacak mıyım, bana bir şey yapacak mı diye. Özellikle üçlü vakitlerde gökyüzünde böyle sarılığın, yani yeni başlangıçların, gökyüzünün aktif olduğu vakitlerde size bir adım atabilir, etkileşim verebilir. Ve bu kez tekrardan konuşacağınız konu ya sonradan aranıza giren kişilerle alakalı ya da e, evlilik ve ciddiyet yoluyla alakalı, ama bu evleneceksiniz gibi değil. Yani o dönem mesela evliliğe ve ciddiyete bakış açınızla alakalı da olabilir. Etkileşimleriniz geliyor. Ha, tekrardan barış olur mu? Sonuç olarak kupalar belirsiz de enerjilerdir. Olmayabilir. Belirsiz olabilir. Havada askıda kalabilir. Ama etkileşim geliyor mu? Evet, o da geliyor. Bu da böyle bir şey. Adımlar geliyor. Ha, dediğim gibi üçüncü kişi olanlar için, yani üçüncü kişiyle alakalı ciddi sıkışmalar var. Özellikle evlilik yoluna girilmemişse girilmesiyle ilgili sıkışmalar olur. Eğer girilmişse özellikle mal, mülk, kişi, aile, tanışma, burayla ilgili sıkışmalar olur. Orada biraz bir anksiyetik, endişeli durumlar da var olarak gözüküyor arkadaşlar. Ee, baktığımda bu desteğiyle ilgili yine birinci deste çok kördü. Birinci deste çok böyle iletişimsizdi ama bu desteğe akış gelir. Bu deste bir de şunu diyor: sal, bırak, ne olacaksa olur. Kendi zihnine de inandır. Kendi zihnine o kadar vakit geçti, niye adım atsın ki deme. Yani ne olur ne olmaz, atarsa atar, atmazsa atmaz gibi böyle enerjiyi sal. Bırak. Enerjiyi salmak olmazlara inanmak değil. Enerjiyi salmak kaderimde ne varsa yaşarım. Kaderimse çekerim gibi bir e, <laughs> olaydır. Bu açılımı da kapattık. Ee, aslında çok da kısa bir yirmi dakikadır konuşuyorum galiba ama diyebileceğim her şeyi de dedim. Yani güzel de bir okuma olduğunu düşünüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.